Gitti ya. Gül gibi kız gitti. Kaktüs gibi kız gitti elin gavuruna ya.
Ağla da arkadaşım, gavur demeden ağla. Benim babamgiller anne tarafından İrlandalı, tamam mı?
Vay! İçimizdeki İrlandalı. E artık Jülide'nin düğününde sizin oranın havaları çaldığında iki gerdan kırarsın bize.
Ayıp olmazsa kırarız tabii. Neden kırmayalım ya?
Siz gerdan değil anca ceviz kırarsınız. Benim salak oğlum.
Ya nene kurban olayım, zaten yaram derinde, sen de iyice isot koyma yaranın içine ya.
Hey, how are you friends? What is the problem, huh? Come on boys.
Aha! Garip ses bile İngilizce konuşuyor. Hiç şansımız yok. Gitti, küp gibi kız gitti. Aney, maney, yetti, maney, lakayt it, aha, aha. Herkes İngilizce biliyor. Ben ama sadece İngilizce ağlayabiliyorum. <laughs>
Bak bu sünnetinde de böyle zırıl zırıl ağlamıştı.
Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi lan?
Evet. Bu saatlerde nene acayip seksi gözüküyor değil mi?
La hayvan, ben onu düşünmemiştim. Bizim bu Jülide'nin sevgilisi İngiliz değil miydi?
He.
Sünnetsiz o. Benim bildiğim asalet ana onu budamadan hayatı kızını vermez.
Vermez adam.
Koş gidiyoruz lan oğlum, koş.
Ya kurban oldum yeter. Vallahi ağzımı burnumu kırdın ya. Beni yerden topladın ya. Şu halime bak.
Olmaz. Sus diyorum. Bugün ödeşme günümüz. Dayak borcum var abisi. Vallahi sonunda benim olacaksın.
Ha ne hale bak. Biber yedim. Gazım da var. Vallahi şu an çok yanıcıyım bak. Yaklaşma bak.
Bu dayak kaçınılmaz Kubat. Zevk almaya çalış bence. Geliyor. Oğlum bak.
Anam ya. Bak. Anam ödüm. Bak sırtım ağrıyor. He.
Oğlum bak git.
Ya sen iyice psikopata bağladın. Lütfen diyorum bak, rica ediyorum. Allah'ım Allah'ım kapı çaldı. Vallahi kapı çaldı.
Allah'ım Allah'ım ya.
Aa, bu da benim kız kardeşim Nihale. O da onun kocası spotçu Kubat Şubat.
Memnun oldum. Aynı sana benzemiş kız kardeşin.
Bu ne lan böyle?
Ha çekyattan düştüm abi, önemli değil. Misafirim varsa ben de geleyim, beraber gezdirelim.
Aa Kubat'cığım nereye gidiyorsun? Daha bizim bir sürü işimiz var canım benim.
Aslan abi ne olur göbeğindeki pamukçukları iyi, beni de götür, beni de gezdir.
Ya Allah Allah, bunlara bir haller olmuş, gidelim ya, garip garip hareketlere bakın.
Gene gelin kurban oldum. Hatta sık sık gelin. Yatıya da kalın. Size naftalinli yatak yorgan açarım, börek açarım size.
Kubat Efendi!
Anam!
Bu gece benim gecem! Kaçma, kaçma gel buraya. Gel, gel.
İyi geceler. Tiyatro ne hoştu değil mi efendim ya?
Sütun, sütun!
Ne sütun ayol?
Bu tiyatro eski bir tiyatro olduğu için işte o dekorlar falan eskimiş, ondan bahsediyor sütun diye.
O parayı nasıl koydun postaya? Küt. <laughs>
Pişt. Sarhoş mu bu?
Yok yok, yani gittiğimiz yerde biri bozuk süt içmişti de öyle birkaç hareket falan filan yaptı ama sağ olsun Şinasi Bey gereken cevabı verdi onlara.
<laughs> O dedikoducu kadının ağzını orada cart diye arayacaktım kızım. Kısırları da ağzına tıkacaktım. Ondan sonra kafasında fındıkları kıracaktım. Aman ne heyecan ettim ayol.
Ay ne baleydi be. Hey gidi fındık kıran hey.
Durun! Kimse fındık kırmasın.
Bir siz eksiktiniz, tam oldu.
Bunlar kim kanka? Dalalım mı?
Yok yok, semtin delileri öyle zararsız.
Evet, altını çizerek belirtmek istiyorum. Jülide'nin aşkıyla delirdik.
Düşün yakamdan be. Anlamıyor musunuz? Ben Peter'la evleniyorum.
Ha, abiler gelmiş.
Ya gelmiş. Bir ciddi ol 2 dakika.
Durun arkadaşım, hayır siz evlenemezsiniz lan.
Ne arkadaşım, kardeş miyiz biz?
Asalet Ana, bu adam sünnetsiz, bin dallı, kapalı türbün. Şimdi sen kızını elin sünnetsizine verirsen komşuları ne der? Kurban olayım ben sana ya. Sen aklı selim bir insansın ya.
Çocuklar haklı Juju. Sünnet olmazsa bu iş olmaz.
Ya anne sen bu ibişlere ne bakıyorsun ya? Onlara ne ya? Kime ne?
Sünnet olursa o ayrı.
Olur. Aşkımdan olur. Olursun değil mi aşkım?
Her türlü.
Her türlü.
Güzel. O zaman yarın sünnet var.
Geldik mi?
Geldik. Gidiyoruz. Yarın sünnete davetlisiniz.
Senin verdiğin akla tüküreyim arkadaşım ya. Bir de sevdiğimiz kızın manitasına şimdi kirvelik mi yapacağız?
Vış! Aney! Ben ne yapayım lan? Herif bumerang gibi adam çıktı. Atıyoruz tekrar geri geliyor bizim kafamıza çarpıyor lan.
Heh kızım geldiniz demek. Hadi kardeşini al da evimize gidelim. Geç oldu değil mi kanka?
Öyle öyle, ne yapacaksın? <laughs>
Mehveş Hanımcığım, biz de sünnetten sonra yarın tiyatroya gideriz.
Aa, tabii gideriz Şaziye Hanımcığım, merak etmeyin. <laughs>
Aslan Beyciğim ben de sizin dükkanınıza geleyim uğrayayım diyorum. Hani bir sanat gezisine falan çıkarız Laleli'de. Rus balesi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan, kendine gel. Yani sergi anlamında mı diyorsun? Gideriz gideriz tabii, sergiye gideriz ya. Bienal'a sergiye gidelim hatta. Tamam tamam.
İstediğim oluyor. Bizimkilerin huyları değişmeye başladı. Onlarla takıla takıla huyları onlara benzedi. Şık şık şık.
Ben bu aileyi çok sevdim.
Ben de. Hakikaten adam pamuk gibi.
Aslan, o adamı kendi ortamına götürüp bozmadın değil mi?
Daha neler, daha neler. Ne biçim konuşuyorsun ya? Siz nereye gittiniz?
Kadın bale manyağı çıktı. Baleye gittik.
Nasıldı?
Vallahi nasıl olsun hayatım işte. Tatlı insanlar vardı. Çarşamba pazarına benziyordu. <laughs>
Biz de epey kültürlü insanlarla sohbet ettik.
Ya. Aslancığım, bu adam seni çok etkilemiş. Kıskançlıktan eser kalmamış. Yani bak, salonumuzda yabancı bir İngiliz yatıyor. Senin keyfin yerinde.
Ne yapayım hayatım yani, ne yapacağım yani? Öyle cahilliğe, geri kafalılığa gerek yok ki ya. Yatarsa yatsın. Bizim de bir bildiğimiz var yani.
Güzel.
Ah! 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 What is this?
Aa! Aa! Ne oluyor aşağıda ya?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Vicdansızlar. Kim koyduysa artık bu fare kapanını çocuğun çevresine.
Jülideciğim, ben dükkanda fare satmıyorum ki kapanını bileyim. Ben nereden bileyim kim yapmış ya?
Uf oldu.
Olur tabii, olmaz mı? Canım benim ya. Biz Peter'la alışverişe gidiyoruz. Değil fare kapanı, ayı kapanı da koysanız bu düğün olacak. Bitti. Nokta.
En doğal hakkını sevenleri niye ayıralım biz?
Mersi.
Ay ben Aslan o ben. Hadi roket takımı gidiyoruz.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.